Esenlikler, hoş geldiniz. Göktürk Alfabesi serisine devam ediyoruz. Artık Göktürk Alfabesi'nde harfler konusuna bu video ile birlikte giriyoruz. Bu videoda başlıyoruz bu konuya. Şimdi sesli harf, ünlü harflerimiz daha doğrusu kalın ince harflerimiz, bütün harflerin kalın ince hallerini göreceğiz. Sonrasında da çift sesli harfler, bunları göreceğiz. Kalın ince harf ayrımı bundan bir önceki videonun konusuydu. Ve kalın ince harf konusu Göktürk alfabesinin temeli. Bunu burada örnekleyerek şimdi detaylı olarak anlatacağım. Anlayacağız. Başlıyorum. A, E. Şimdi bu işte nerede A, nerede E okunuyor? Çünkü bu şekil, bu harf bize hem A hem E sesini veriyor. Fakat nerede A, nerede E okunuyor? Kalın ince harf konusunda bunu işte göreceğiz. I, I bu harfimiz, O, U bu harfimiz, Ö, Ü bu harfimiz. Bunların hangisi hangi durumda okunuyor? Çünkü O mu okunuyor, U mu okunuyor? Bunun için tek bir tane harf var. Buna kalın ince harf konusunda bakacağız. Tekrardan harfleri şöyle yazayım. Şimdi burada önemli nokta şunu söylemek istiyorum. Hem göz aşinalığımız oluşması için, alfabeyi tanımamız için, hem de elimizin alışması için, elinizin alışması için bunu tekrar edin siz de. Harfleri bir kağıda tekrar tekrar yazın. Böylece hem harfleri tanımış olacağız, daha iyi anlamış olacağız, kavramış olacağız. Hem de yazarken de eliniz hızlanmış olacak. Hem göz aşinalığınız olmuş olacak hem de eliniz alışmış olacak. Bu önemli bir nokta. Harflere kalın ince harf olarak görmeye başlayalım. Şimdi direkt olarak B harfi üzerinden örnekle anlatmam gerekirse şu alanı kullanacağım. Yazı yazmak için küçük bir alan ama küçük yazarım yeterli olur. B harfinin kalın hali ve B harfinin ince hali. Bunu biz nasıl ayırt ediyoruz? Şimdi burada hemen ne yazdım? Beni. Gördüğünüz gibi burada bir de beni yazarken tabii N sesi var. Bu N harfinin de ince halini kullandım. Çünkü B'den sonra gelen harfimiz gene E olduğu için burada E, A'yı yazmadım. Bu arada dikkat edin, hecele ilk hecedeki A, E sesi yazılmaz. Genellikle Diğer videoda bu konuya değinmiştim. Burada yani B yazarken B, beni yaz, ben yazarken B ve E. Hani E de ince olduğu için ince B ile yazılıyor. N sesi de ince olarak kullanılıyor. Sonunda da I var. Benim. Bana yazacaksak eğer kalın B'yi kullandım. Gene N'nin de kalın olanını kullandım. Ve AE sesimizi de harfimizi de buraya koyduk. Bu da bana oluyor. Bunun da A mı E mi olduğunu nereden anlıyoruz? Çünkü kendinden bir önceki gelen harf kalın N olduğu için bu da A olur. Kalın olur. E olmaz. Onun için bu bana, bu da beni. Kalın ince harf ayrımı konusu bu. Birçok harf için, neredeyse bütün harfler için kalın ince harf ayrımı var. Ç harfinde ise yok. Ç harfi bu. Kalın ince harf ayrımının olmadığı bazı harflerimiz var. D sesine bakalım. Kalın versiyonunu öncelikle göstereyim. D. İncesi de budur. Bunu tamamen aklınızda tutmanız için söylüyorum. Kalınları ad, mesela D üzerinden örnek veriyorum. Ad olarak, inceyi de ed olarak okuyabilirsiniz. G sesine bakalım. Öncelikle kalını bu. İncesi de budur. Burada arada böyle küçük bilgiler vereceğim. Gördüğünüz gibi bu eğik bir harf, hafifçe. Şöyle hafifçe eğik bir harf. O yüzden buna aslında dediğim gibi ag, egg olarak, bunu egg olarak düşünebiliriz. Egilmek, eğilmek. O yüzden bu harf hafif eğik bir harf. K sesine baktığımız zaman kalını ak, incesi ek. Yine burada göstermem gerekirse şunu düşünün. Bu neyi? Bir buğday. Buğday ne yapılır? Ekilir. Zaman içinde bunu atmışlar. Tabii atalım diye atılan bir şey değil bu. Süreç içinde gelişen bir durum. Bu hali kalmış en son buğday şeklinden ve bu ek olarak burada gözüküyor. Bu bildiğiniz gibi aynı zamanda Türk yazımında da kullanılır son harf K. Türk yazımı şu şekilde de var. Ök kullanılan şu, göstereceğim, bunu da geleceğiz. Bu kullanılan, bu harfi kullanılan Türk yazımı da var. Orhun abidelerinde ikisi de gözüküyor bunların. Şimdi L'ye geldiğimiz zaman kalın L, incesi de bu. Yani şöyle yine düşünebilirsiniz. Al, el olarak düşünebilirsiniz bunu. Bakın böyle.
Çoğu açıdan tam belli olmuyor ama yani anladınız siz onu. Burada bir o şekle benzeyen, ele benzeyen bir harf var. Bunu el olarak görüyoruz. M sesinde yine, M harfinde yine kalın ince ayrımı yok. N sesine geldiğimiz zaman az önce de gördüğümüz burada örnekte gösterdiğim gibi beni bana konusunda N'ye bakacağımız zaman kalını budur. İncesi de budur. Yine bunu an, n olarak düşünebilirsiniz. P'ye baktığımız zaman bu. P sesinde de yine kalın ince ayrımı yok. R'ye baktığımızda kalını budur. R olarak düşünebilirsiniz. İncesi de budur. R olarak düşünün bunu da. Gene şurada göstereyim. Bakın. Bir insan kafayı at, bacakları at. Bu kalmış er, kişi. Tamam. S'ye geldiğimiz zaman S sesinin kalını budur. İncesi de budur. Ş'ye geldiğimizde Ş'nin de yine kalın ve ince ayrımı yoktur. Ş bu şekilde yazılıyor. T'ye geldiğimizde T'nin kalını at. T'nin ince, bakın burada mesela ok ve yay düşünün, atılıyor. Zaman içinde bunun keskinleştirilmiş köşeleri atmaktan belki de burada atılan bir oku gördüğümüz için belki de bu at kalın T oluyor. İncesi de bunun T aynı şekilde. Yine burada da bakın şöyle baktığımızda bir hayvan görebiliyoruz. Dört bacaklı bir hayvan. İşte kuyruğu vesaire. Bu zaman içinde buna dönüşerek et yani. Zaman içinde buna dönüşerek T, ince T oluyor. Y'ye baktığımızda kalını bu ay, bu da bir yarım ay gördüğünüz gibi ay şeklinde okunuyor zaten kalın. İncesi de bunun şu şekilde A, I, A olarak düşünebiliriz. Z'nin de yine kalın ve incesi yok. O da bu şekilde yazılıyor. Bu şekilde yazılıyor. Evet. Şimdi Çift sesli harflere geldiğimizde çift sesli harfler ne demek? Bazen harfleri hece olarak daha doğrusu okuyoruz. Yani direkt, yani şöyle örneğin örnek üzerinden anlatayım daha iyi anlaşılsın. Burada Türk sesinde aslında Türük yazıyor. Ama 4 harf var. Yani bu onun üzerinden anlatayım. Burada hani arada bazen AE'ler yazılmıyor falan ama onunla alakalı olarak değil bu. Hece olarak okunduğundan dolayı. Çünkü sondaki harf zaten başlı başına ük olarak okunduğu için burada tür sonuna ük geldiği zaman Türk oluyor. Yani bu çift sesli bir harf. Evet. Buna baktığımızda iç bu harf, ık bu harf. Bakın çok bariz bir şekilde ok. Okunuşu da ok. Gördüğünüz gibi. Bahsettiğim o Türk yazısının sonundaki son harf ök, ük. Şimdi burada şu şekilde aslında NÇ fakat anç olarak okuyacağız. Bunu seslendirmesini böyle yapacağız. Bu şekilde harfler var. Bunu verdim. Anç dediğimiz budur. Aynı şekilde burada NG harfi var. Bu aslında Anadolu'da hala kullanılan bir harf. Göktürkçe'de de, Göktürk alfabesinde bu harfi anlamamız için bunu nasıl verebiliriz? Şu aslında bu harf. Bakın. Tengri yazıyoruz ya. İşte bu NG aslında tek bir harf. Yani N ve G'yi ayrı olarak yazmıyoruz. Tengri yazarken NG bakın bu. Tamam. Budur. Tengri yazarken budur. Bu NG. Bu da nasıl Anadolu ağızlarında var. Hatta şuradan örnek vereyim direkt. Nöryon. Bak. Nöryon. Orada sondaki N sesi bu sestir aslında. Hafif olarak G'ye kaçan bir N. Nöryon. Hafif olarak N. Aynı şekilde Tengri'de de ki bu Tengri sesinde de böyle okunur. Tengri. Bakın Tengri. Bu değil. Günümüz Türkçesinde Tengri olarak bunu telaffuz ediyoruz genellikle. Fakat o dönem bu aslında Tengri. Bu kadar bariz bir şekilde N ve G değil. G'yi hafif daha böyle işte bu harfi kullanarak N'den dönüşen bir G gibi, yani arada yutar gibi Tengri. Tengri. Bunu çalışarak yapabilirsiniz. Demek istediğimi anlatabildiğimi düşünüyorum.
N'ye fakat burada bunu da aynı şekilde yine başına A koyuyoruz. Böyle seslendiriyoruz. Ani gibi okuyabiliriz, düşünebiliriz. Bu da bu şekilde harfimiz. N'de bunu da yine and olarak okuyoruz. Şekli şu. And. And içmek. Bu da buradan geliyor. And. Ve aynı şekilde L'de D yerine T de koyabiliriz. Başına A koyup seslendirdiğimizde, yani doğru seslendirmesini yaptığımızda alt oluyor ve bu da bakın bir insanın altı aslında, bacaklar. Şöyle göstereyim direkt, kafa. <laughs> Bu şekilde bir insanın altı. Yani burada er konusunda yaptığımız gibi aynı şekilde burada da bu da alt sesini veriyor. Göktürk alfabesinde harflerimiz bunlar. Burada bütün harfleri gördük. Tekrar tekrar yazarak, çalışarak bunu yapabilirsiniz. Bundan bir sonraki video Göktürk alfabesinde yazı yazmaya başlayacağız. Temel böyle basit sözcükler yazmaya başlayacağız. Çünkü alfabeyi öğrendik artık. Çok basit harfler yazma, basit sözcükler yazma, daha doğrusu kolay sözcükler yazma videosu olacak bundan sonraki video. Ondan sonraki videoda yine yazı yazmaya devam edeceğiz. Daha sonra da iki video okuma olarak gelecek. Fakat okumayı dönemde yazılmış Göktürk metinleri üzerinden değil, yani Orhun abideleri olur, ırk bitik olur. Bunun üzerinden değil, ben kendim deftere yazarak günümüz Türkçesiyle okuyacağız. Aynı şekilde yazarken de aynısını yapacağız. Çünkü dediğim gibi işte bazı yerlerde yazılmayan, işte farklı yazılan şeyler oluyor. Bunun haricinde bir de aslında temel sebebi şu. Harf, sözcükler farklı. Günümüz Türk, yani Orhun abidelerini okuyabilmek için daha akademik bir seviyede olmak lazım. Onun için yani Göktürkçeyi biliyor olmak lazım. Göktürk alfabesini değil, Göktürkçeyi biliyor olmak lazım. Okuruz ama anlamını çıkartamayız. Örnek veriyorum, orada arada yazılmamış bir harf varsa ve bu harf günümüz Türkçesine, o sözcük günümüz Türkçesine uzak bir sözcükse biraz, oradaki harfin ne olduğunu dolduramayız, sözcüğü anlayamayız. Bu nedenle daha akademik bir çalışma gerektiren bir şey o. Göktürk metinlerini okumak. Günümüz Türkçesiyle ben metinler yazacağım. Bunları okuyacağız. İki video okuma yazma şeklinde olacak. Bundan sonra iki videoda okuma videosu olacak. Daha sonrasında artık biliyor olacağız, öğrenmiş olacağız. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.